Şimdi geldik yazara.
Evet.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, şimdi e, burada e, bu on kitabın yeni çıkacak olan onuncu kitapla beraber nasıl tarif edersin kendini okuyucuya?
Nasılsınız?
Ya da okuyucu seni sana nasıl tarif ediyor abi?
Şimdi kitaplar benim için bir araç ama birkaç şapka var. Ve orada benim her yıl binlerce insanla bir araya gelmemi sağlayan şey danışmanlık tarafı işin.
Hmm.
E, hatta bu savrula savrula gelip e, önce Beyoğlu'nun arka sokaklarında başlayan, hayatla başlayan, insanla başlayan ve şu soruyla başlayan: niye yaşıyorum ben? Niye bu hayattayım?
Hmm.
Ve tek bir hayalim oldu hayatımda insanlara, ki kitaplar da işte e, o araçlardan bir tanesi, orijinalini bulmak. Yani toplumun dayattığı, annemin dayattığı, babamın dayattığı hayatlar, komşunun beklediği, e, doğduğumuz andan itibaren başka insanların istediği insan olmak, sevilmek için değerli olmak. Ve e, özellikle tek bir şeye kendimi adadım ondan sonra, insanları dürtmeye.
Ha.
Ve niye yaşıyorsun? Bu hayatta niye varsın? Ve bunda bir öğreten adam edasıyla değil ki kişisel dönüşüm diye bir sözcük kullandım.
Hmm.
E, dönüşümü ilk kullan, gelişim değil dönüşüm.
Gelişim değil de dönüşüm.
Dönüşümü ilk kullandığımda e, arama motoruna girdiğinizde kombi çıkıyordu sadece. E, şimdi bir sektör oldu artık.
<laughs>
E, çünkü derdim şuydu, etiketlerden sıyrılabilmek. Ve bu sıyrılmayı yaparken de e, hayat yaşayarak öğrenilir. Yani mutluluğun beş adımı, hayatın on adımı, işte koca yerli tutmanın sekiz adımı, bunlar değil.
Evet. Evet. O biraz ucuz yol değil mi?
E, ya da kişisel çok ucuz yollar ve kişisel gelişim diyorsak az önce konuştuğunuz gibi, yani bir Dostoyevski okumadan, bir Kafka okumadan nereye ben hani veya sanatla ilgilenmeden, müzikle ilgilenmeden nereye gelişeceğim? Ama öyle bir içi boşaltıldı ki artık insanlar hani ben başarısızım, ben yapamıyorum, şu formülü bu formül. Ve şuna çok inanıyorum, her insan olduğu gibi sevilmeyi hak ediyor her şeyden önce. Ama öyle bir hale geldik ki artık Instagram'daki takipçi sayısı yüzünden bile insanlar uzak doğuda intihar ediyorlar. Dolayısıyla artık kendimizden yabancılaşıp tamamen satın alınabilecek olan ve sevilebilmem için dilenmeye başladım. Ve bu yeni bir şey değil. Ee, ben mahalle kültürünün son demini yakaladım Beyoğlu'nda. Ee, ve karışık bir aile. Benim annem Rum, babam Ermeni, anneannem İtalyan, babaannem Musevi, dedem Rus, kuzenlerim de Ülkü Ocakları Başkanı oldu daha sonra. <laughs> Ve etiketsizliği orada gördüm ama.
Of.
Ve e, hiçbir zaman Alper ismini kullanmadım ya da Arif demedim.
Hmm, hmm.
Hep Aret Vartanyan olarak dedim.
Hmm, hmm.
Ve bugün de kitaplar, danışmanlık tarafı, işte yurt dışı turnem var, şimdi sinema hayalim var. O gerçekleşecek inşallah. Televizyona geri döneceğim.
Aa.
Tek derdim var, ulaşabildiğim kadar insana ulaşmak ve diyorum ki her biriniz her şeyden önce olduğunuz gibi çok değerlisiniz. Bu yedi Mayıs'ta Londra.
Bu, ha bu, bu, e, aa, Londra'da bir seminer bu.
Evet.
E, yedi Mayıs'ta. Bu oldu.
Olacak.
Ya ben ay hiç tarihi şey yapamıyorum yani, tamamen kayboldu bende.
Önümüzdeki ay. Nisan'dayız bugün. on bir, on iki Nisan, on bir Nisan bugün. Ve e,
Bu, bu, bu senin gerçek şey mi? Pazuların böyle mi hakikaten?
yedi sene önce öyleydi.
Şimdi daha mı böyle, daha mı yumuşaksın, daha mı sertsin artık?
Biraz daha şey oldu, inceldi. Yüreğim daha sert, vücudum daha yumuşak.
Ha, evet.
<laughs> e, Hayatın içerisinde e, spor, iyi beslenme, iyi uyku hepsi ama hepsinin daha önemli huzursuzluk beni mutlu ediyor.
Evet. Hmm.
Ve huzursuzluğun ürettirebildiğini düşünüyorum.
Oo, bu da acayipmiş. Hmm.
Ve zorlukları seviyorum. Ve insanlar da bugün çok zor dönemlerden geçiyor.
Hmm.
on beş yıldır ilk defa insanları bu kadar dipte görüyorum.
Hmm.
İlk defa bu kadar umutsuz ve gelecekten artık yani bir şey olmayacak diye görüyorum. Ben de diyorum ki bu bir alacakaranlık.
Hmm.
Hadi kalkın.
Uyanacağız.
Uyanacağız, uyanmaya devam edeceğiz. Ve zaten zorluklar bizi büyüttü. Gerisi hepsi hikayeydi zaten.
Hmm.
O yüzden ama o kadar çok kolay yoldan elde etmek, işte Z kuşağı diyoruz, kristal çocuklar diyoruz, milenyum diyoruz. Ee, hayır, kolay hiçbir şey olmayacak ve zorlaştıkça da büyüyeceğiz, hepimiz büyüyeceğiz ve daha iyi bir dünya geliyor ama şöyle bir dünya geliyor. Sahte olanın hiçbir şeyin yaşamayacağı ve samimi olanın ayakta kalabileceği sadece.
Hmm.
İnşallah.
Sahte olan her şey sapır sapır dökülüyor şu anda.
Seçim tahmininizi alalım.
Seçim tahminimizi alalım. Seçim tahmini gerçekten ortada bence.
Ortada. Siz ne, sizin tahmininiz efendim?
Yani
Muhalefet mi iktidar mı? Sadece onu söyle.
muhalefet tabii ki.
Siz efendim?
Ben sahtekarlık e, seviyesine göre sonuçlar değişebilir diyorum.
Evet, ben de.
İlginç sizce efendim.
Aynen, aynen katılıyorum.
Politikadan hiçbir zaman ümidim olmadı.
Güzel. Ee, siz hanımefendiciğim?
Politikacılardan diyelim o zaman, değil mi?
Politikanın kendisinden.
Yani ben katılıyorum tabii ki, durum gösterecek yani.
Hı. Siz efendim?
Bilemiyoruz ki.
Ben de ortada olduğunu düşünüyorum.
Siz efendim?
Muhalefet alacak diye düşünüyorum.
Evet. Güzel. Bir şey var böyle bir e, ağır hava var.
Sahtekarlığa göre.
Ee, yani tabii altta da depresyon var.
Ortada mı şu anda?
Çünkü yani e, depremle beraber yaşayanlar yaşamayanlar önemli değil. Herkesin zemini e, sallandı ya da zemini kaydı. Hemen oradan döndük. Üstte de bir konjonktürel bir e, tavan kayması var. Yani hem taban hem tavan çok hareketli.
Ekonomik koşullar var.
Arada he?
Ekonomik koşullar var.
Ekonomik koşullar var. Bunlar zor. Ama işte iyi ki sanatçılar var, üretim var. Çünkü hepimize e, fenalık geldi. Yani burası bir haber kanalı tabii ki, bu kanalda böyle programlar yapıyor ama e, ya üç saat süren diziler böyle e, şey dokuma tezgahı gibi e, ya da şeyler. E, abi tabii ki yani bu bence ben içinde olduğum için söylemiyorum ama nefes alan bir program en azından yeni üretimlerle böyle.
Eğlence anlayışı değişti biraz zaten.